Denizli Milletvekili Sayın Kazım Arslan konuşacaktır. Süreniz beş dakika Sayın Arslan, buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İç tüzüğümüzün otuz yedinci maddesi gereğince on dört Aralık iki bin on beş tarihinde vermiş olduğum muhtarlarımızın özlük haklarının düzenlenmesi ve aynı zamanda temel ihtiyaçlarının devletçe karşılanması yönündeki teklifimizin doğrudan gündeme alınması üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. iki bin yüz sekiz sayılı Muhtar Ödenek ve Sosyal Güvenlik Kanunu ile dört bin beş yüz kırk bir sayılı Şehir ve Kasabalarda Mahalle Muhtar ve İhtiyar Heyetlerinin Teşkiline Dair Kanun'da değişiklik yapılmasını teklif ediyoruz. Çünkü altı bin üç yüz altmış sayılı Büyükşehir Kanunu ile otuz dört bin beş yüz adet olan köyümüzün on altı bin seksen iki adeti kapanmış, mahalleye dönüşmüştür. Bu mahalleye dönüşen muhtarlıklarımızın, köylerden mahalleye dönüşen muhtarlarımızın ellerinde sadece mührü vardır. Yetkileri budanmıştır. Herhangi bir gücü de kaybolmuştur ve bunların da tekrar elde edilmesi için bu teklifimizin yararlı olduğunu düşünüyorum. Muhtarlık sadece yetkilerinin alınmasıyla, tüzel kişiliğin kaldırılmasıyla kalmamış. Muhtarlığın gerçek anlamda icracı olmaktan çıkarılmış ve ricacı olan, belediye başkanlarının belediyenin kapısında bekleyen konuma düşürülmüştür. Bunlar yetmemiş, aynı zamanda birçok mülkiyetleri daha önce köylünün, köy tüzel kişiliğinin gayretleriyle, imkanlarıyla yapılmış olan birçok gayrimenkuller hangi belediye sınırları içindeyse büyükşehirin veya ilçe belediyelerinin mülkiyetine geçmek suretiyle köylünün gerçek anlamda mülkiyeti de elinden alınıp götürülmüştür. Hatta birçok köy muhtarları, mahalleye dönüşen köy muhtarları kendi mülkiyetinin içinde kiracı durumuna düşen, zor duruma düşen, hatta satılmışsa yeri bu arada açıkta kalan bir konumda çalışmasına devam etmek zorunda kalmıştır. Şimdi bu yasa ile özellikle geçmişte muhtarlarımızın maaşlarını ısrarla Cumhuriyet Halk Partisi olarak ısrar ederek bin üç yüz liraya çıkartıldı.
Ama sosyal güvenlik primi maalesef kendi ceplerinden ödemeye mahkum edildi. Halbuki devletin bir temsilcisi olarak devletin her türlü işini yapan, sorumluluğa gelince devlet devlet memuru gibi sorumluluk taşıyan ve muamele gören bir kişinin sosyal güvenliğinin devletçe karşılanmamış olması bana göre bir yanlıştır. Bunun düzeltilmesi gerekir. Bunun için muhtarlarımızın sosyal güvenliklerinin devletçe karşılanması, ayrıca temel ihtiyaçları olan kirası varsa kirasının, elektrik suyunun, doğalgazının, telefon ücretlerinin, internet ücretlerinin de devletçe karşılanması suretiyle onların güçlü duruma gelmesi ve görevlerini daha iyi bir şekilde yapabilme olanağının mutlak surette sağlanması gerekmek, gerekmektedir. Değerli arkadaşlarım, eğer muhtarlarımızı güçlü konuma getiremezsek, onları çalışabilecek, zor durumda bırakacak, maddi imkansızlıklar içinde bırakacak noktada bırakırsak, yetkisi kısılan, sözü olmayan, köyünde, mahallesinde ağırlığı kalmayan bir muhtarlık konumuna bu muhtarlarımızı getirmiş oluruz diye söylüyorum. Onun için binalarının, özellikle mahalleye dönüşen köylerimizdeki binaların, büyük şehirler sınırları içinde bulunan, ilçe belediye başkanlıklarımızın sınırları içinde bulunan binaların da yapılmak suretiyle muhtarlarımızın eline teslim edilmesi ve görevlerini rahat bir şekilde devletin kendisine tahsis etmiş olduğu binalar içinde ve temel ihtiyaçların da karşılanmış olacak biçimde yerine getirilmesi uygundur diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Arslan.